<clears throat> Sol cennetin ırmakları akar Allah diyor diyor. Sol cennetin ırmakları akar Allah diyor diyor. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah diyor diyor. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah diyor diyor. Salınır tuba dalları, Kur'an okur hep dilleri. Salınır tuba dalları, Kur'an okur hep dilleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah diyor diyor. Cennet bağının gülleri kokar Allah diyor diyor. Kimler gelir, kimler geçer, hep melekler rahmet saçar. Kimler gelir, kimler geçer, hep melekler rahmet saçar. İdris'ine hülle biçer, Sübhanallah diyor diyor. İdris'ine hülle biçer, elhamdülillah diyor diyor. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Me- Yarın Mevla huzuruna varam Allah diyor diyor. Yarın Allah huzuruna varam Allah diyor diyor. <laughs>